Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdim. Güzeller güzeli oyuncumuz dün bildiğiniz üzere Maya Başol'u arkadaşlarıyla birlikte ziyaret etti. Ve tabii arkadaşlarıyla ise asansörde muhteşem bir ayna pozu verdi. Ben de bu görüntüleri hemen sizlerle paylaşmak istedim. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.